Milliyetçi Hareket Partisi grubu önerisinin lehinde Iğdır Milletvekili Sayın Sinan Oğan. Buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, akademisyenlerin özlük haklarının iyileştirilmesi amacıyla Milliyetçi Hareket Partisi olarak verdiğimiz araştırma önergesi üzerinde konuşuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biraz önce iktidar temsilcisi arkadaşı dinlediğimizde değerli arkadaşlar, sanki on iki senedir iktidarda başka bir grup, başka bir parti iktidardaymış gibi konuştuğunu gördük. on iki senedir değerli arkadaşlar kim iktidarda? on iki senedir siz bunları yapamadıysanız, on iki senede akademisyenlerle ilgili herhangi bir çalışma yapmamışsanız ne zaman yapacaksınız? Yani muhalefet iktidarda olmuş ama hala kendisini muhalefette zanneden bir anlayışın akademisyenlerin özlük hakları ile ilgili herhangi bir iyileştirme yapma ihtimalinin de olmadığını ifade edebiliriz. Değerli arkadaşlar, Sayın Başbakan vizyon belgesini açıklıyor Cumhurbaşkanı adayı olarak. İşte bilim dünyasından bahsediyor. Türkiye'nin iki bin yirmi üçe hazırlanacağını söylüyor. Peki o zaman bunu kiminle yapacaksınız? Bunu bu ülkenin bilim adamlarıyla yapmayıp dışarıdan bilim adamı mı ithal edeceksiniz? Türkiye'deki bilim adamlarının, akademisyenlerin iki bin üçten bugüne kadar maaş artış oranı sadece ve sadece yüzde altı. on senede yüzde altı artış olmuş. Türkiye'deki enflasyon vesaire ortadayken diğer kamu kuruluşlarında bunun bazılarında yedi, bazılarında dokuz, bazılarında bunun on katı artışlar olurken Türkiye'de maaşı artmayan tek kesim, özlük hakları iyileştirilmeyen tek kesim akademisyenler. Ve akademisyenlerin bu anlamda iktidarınız, devri iktidarınız döneminde herhangi bir iyileştirmeye tabi tutulmadığı gibi biraz önce Milliyetçi Hareket Partisi'nin verdiği önergeye siz peşinen de dediniz ki biz bu önergeye red oyu vereceğiz. Peki her şeyi torbaya dolduruyorsunuz. otuz altı gündür bu torba yasa görüşülüyor. Soma olarak yola çıkıldı. altmış madde olarak yola çıkıldı. yüz altmış maddeye geldi, dayandı.
Ben buradan soruyorum. Herkesin hakkını o torbaya doldurmayı biliyorsunuz. Akademisyenler üvey evladınız mı? Akademisyenler bu iktidarın üvey evladı mı? Acaba akademisyenler toplumun, toplumun düşünen kesimleri, toplumun düşünce üreten kesimleri olduğu için mi siz akademisyenlere üvey evlat gözüyle bakıyorsunuz? Değerli arkadaşlar, akademisyenlerimizi dışlayarak Türkiye'nin ileriye gitmesini sağlayamayız. Türkiye'nin bilim üretmeden, Türkiye'nin sanayi üretiminin son seneler içerisinde sizin iktidarınızdan öncekine göre ciddi düşüşleri var. Toplam sanayi üretimi içerisinde yüksek teknoloji ürünlerinin her sene artması gerekirken giderek düştüğü bir ülkedeyiz. Ar Ge'ye yüzde iki olarak hedef koyduğunuz hedefin sadece yarısını bile tutturamadınız. Ar Ge'ye Türkiye'de harcanan paranın giderek azaldığı bir Türkiye'deyiz. Bir ülke düşünün. Akademisyenleri geçim derdinde, ek iş bulmak zorunda kalıyor. Bir ülke düşünün, sanayi üretimi içerisinde yüksek teknoloji üretimi giderek düşüyor. Bir ülke düşünün, orada Ar Ge'ye ayrılan pay artmak bir yana düşüyor ve hedeflerinizin yarısına bile ulaşamıyorsunuz Ar Ge noktasında. Peki bu ülke nasıl ileriye gidecek? Akademisyeni, bilim adamı dışlanan ve geçim derdinde olan bir ülkenin ilerlemesi mümkün değil arkadaşlar. O sebeple, o sebeple gelin bizim bu önergemize, bizim bu önergemize bir defa da şaşırtın bizi, Türk milletini de şaşırtın. Hakikaten de akademisyenlerimizin durumlarını ele alalım. Türkiye'de eğer üniversitede çalışan, üniversitede çalışan genel sekreterden, fakülte sekreterinden o üniversitedeki akademisyen daha az maaş alıyorsa, bu fakülte sekreteri çok maaş alıyor manasında söylemiyorum. Ama orada akademisyen eğer sekreterden daha az maaş alıyorsa, arkadaşlar bu adaletsiz sistem ülkeye fayda getirmez. Bizler, bizler o akademilerden mezun olup geldik bugün burada milletvekiliyiz. Ve bizim çocuklarımız, gelecek nesillerimiz bu akademisyenlerimizin elinde yetişiyor. Onların elinde bu hamur yoğruluyor. Eğer akademisyen okuyacak kitabını alamıyorsa, eğer akademisyen sadece evini geçindirmek derdindeyse, o nasıl bilgi üretir, o nasıl fikir üretir ve o nasıl çocuklarımızı geleceğe hazırlayabilir? İktidar mensubunun değerli milletvekili biraz önce konuşuyor. Diyor ki efendim YÖK yasası değişecek, ondan sonra da akademisyenlerin durumu ele alınacak.
YÖK yasası rektörleri değiştirmek söz konusu olduğunda şak diye değişiyor. Mesele rektör atamaksa, mesele orayı yandaşlaştırmaksa hemen bunu yapabiliyorsunuz. Ama on iki senedir her nedense akademisyenlerin durumlarını düzeltecek, iyileştirecek herhangi bir düzenlemeyi yapamıyorsunuz. Üç dönemlik iktidarınızın sonuna gelmişsiniz. Hala çıkıp burada bir muhalefet milletvekili gibi eleştiriyorsunuz. Diyorsunuz ki işte şu sorunlar var, bu sorunlar var. YÖK yasası değişmedi, o yüzden bunları yapamıyoruz diyorsunuz. Arkadaşlar, ne yapmalı? Akademisyenler de meclisin kapısına mı gelmeli? Akademisyenler de bilimle uğraşması gereken akademisyenlerin işi gücü öğrenciyi, üniversiteyi bırakıp sokaklara mı düşmesi lazım? Türkiye'de öyle anlaşılıyor ki, öyle anlaşılıyor ki Türkiye'de sokağa düşmeyenin, sokağa dökülmeyenin hakkı yeniyor. Hakkını gelip zorla almak isteyenler ancak onu alıyor. Onun dışında biz akademisyeniz, toplumun saygı duyduğu bir kesimi, sokağa düşmeyelim, gelip meclisin önüne kendimizi zincirlemeyelim diyen insanlarımız on iki senedir sabırla bekliyor. Ama haberiniz olsun ki akademisyenlerimizin sabrı tükenmiştir arkadaşlar. Ve toplumun önünde en saygın noktada bulunması gereken, çünkü bilim üreten, çünkü geleceğimizi şekillendiren akademisyenler artık boğazına kadar borca batmıştır ve akademisyenler artık meclisin kapısına doğru yürüyeceklerdir. Sonra söylemedi demeyin arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Akademisyenlerimize de mi biber gazı sıkacaksınız? Polis marifetiyle dağıtacaksınız? Buradan Milliyetçi Hareket Partisi olarak akademisyenlerimizin durumunun içler acısı olduğunu, akademisyenlerimizin konferanslara gidemediğini, akademisyenlerimizin uluslararası toplantılara katılamadığını, akademisyenlerimizin ev geçindirmek derdiyle bilim üretemediğini yeterince, buna rağmen yine de iyi üretiyorlar, onu da ifade edeyim parantez içerisinde. Bu imkansızlıklara rağmen yine de akademisyenlerimizden Allah razı olsun, yine de çok iyi işler yapıyorlar ama bir yere kadar. Eğer bir akademisyen bir toplumdaki en düşük gelir seviyesi içerisinde o kategoride yer alıyorsa, arkadaşlar bu ayıp hepimizin, bu ayıp meclisimizin, bu ayıp hepimizden daha çok iktidar partisinin ayıbıdır. Toplumun, toplumun akademisyen yani öğretim görevlisi yani bilim üreten, geleceğimizi inşa edecek olan çocuklarımızı yetiştiren kesimleri eve akşam ekmek nasıl götürürüm diye düşünmek zorunda olmamalıdır. Övünüyorsunuz şu kadar üniversite açtık.
Yahu doğru, yalan değil, mantar gibi üniversite açılıyor. Peki o üniversitede, o üniversitede kimi, kimi orada istihdam edeceksiniz? İş bulamayan, son çare olarak orada akademisyenlik gibi bir yüce bir mesleği iş bulamadığı için gelen insanlarımızı mı? Arkadaşlar, akademi, ben, bakınız ben bir akademisyenim arkadaşlar. Üniversitelerden buraya gelen bir arkadaşınızım ve akademisyenlerimizin durumunu gayet iyi bilen bir arkadaşınızım. Akademisyenlik toplumun en üstteki katmanının gidip uğraşması, iştigal etmesi gereken bir meslek olmalıdır. Akademisyenlik, yani geleceğimizi şekillendiren çocuklarımızın öğren
Teşekkür ederim.